Hacı abi şu anda yaptığımız ne?
Şimdi biz Kahramanmaraşlar buna ravanda şerbeti deriz. Kışın antibiyotik içerikli olduğu için şerbet yapılır, içilir. Bizim milli yemeğimiz bulgur pilavıyla da ravanda şerbeti yanında mutlaka bulunur. Şimdi bu üzüm Kahramanmaraş'a has marhabaşı üzümünün bağ bozumunda şıra yapılırken üzümler kesilir. Bu üzüm salkımlarında ekşimiş hetifler tek tek seçilir, biriktirilir. Bu hetifin suyu ezilir, güneşletilir. Bu mayhoş ravanda elde edilir.
Bize de denk geldi o zaman.
Size de denk geldi.
Sen de satışı yok.
Şimdi ben bunu anlattım. Bazı dostlarımız biz de istiyoruz diye soruyorlar. Yok dediğimiz zaman canları sıkılıyor. Bu üzüm pekmezi gibi böyle bol olmaz. Yani bir bağdan dört kilo, üç kilo, beş kilo gibi bir ravanda elde edilebilir. Bu satlık değildir. Ararlarsa belki bulabilirler. Benimki burada dostlara ikramlık. Yani şu anda da yapacağım inşallah. Hep beraber içeceğiz. Buyurun.
Eline sağlık Nusret amca.
Afiyet olsun. Allah tekrar nasip etsin.